Merhaba sevgili izleyenler, yeni bir bakım onarım videomuza hoş geldiniz. Bugünkü cihazımız, konuğumuz Bang & Olufsen Beocenter 2200. Cihazımızın pick-up'ında problem var. Yine 33-45 düzgün çalışmıyor. Yine kolla ilgili bir problem var. Yine de kafada da problem olabilir. Bir temassızlık söz konusu ama birazdan açıp bakacağız. Yine kasetçalar devirleri düşük ve kötü bir şekilde kulak tırmalarcasına bir ses var. Motor sesi. Ara ara yapıyor. Bazen bir yapıyor. Ortalık karışıyor. Yine ekran aydınlatmamızın ışıkları yok. Onun dışında ses çıkışı çalışıyor gözüküyor ama balans yaptığımızda sol kanalda ses yok. Bakın motor sesi gelmeye başladı. Çok rahatsız edici bir ses. Sol kanalda iki kanalda da ses çıkmıyor. Sağ aldığımız zaman iki kolonda da ses çıkıyor. Muhtemelen çıkışı yanmıştır. İkisini bir bağlamışlardır diye düşünüyorum ama tabii açmadan bilemeyiz. Birlikte açalım. Benzer bir potans var mı elimde bilmiyorum ama önce sesi halletmemiz lazım. Şunu sökelim. Zaten burayla oynamışlar daha önce. Tabii benim kafamdan belli olmuyor ama. Evet, açıp bakmışlar buna. Buna benzer bir şey elimde yok diyebiliyorum. Şimdiki. İçi dağılmış, evet. Yaparız. Bu kolay. Potansın içindeki teller yamulmuş. Yerinden, merkezinden kaymış. O yüzden sesi düzgün açmıyor. Önceden tamir görmüş ama düzgün yapamamışlar. Şimdi şu ucu değiştirelim.
Evet, eskisinden iyi oldu. Şimdi bir montajını yapıp deneyelim. Evet, oldu. Potansımız güzel oldu. Ses açma kısmında herhangi bir problem yok. Yine sağ sol balansımız da çalışıyor. Burada sadece ekran ışıklarını değiştireceğim. Lambalarını değiştireceğim. 33-45 devir problemi sorun değil ama kafada bir temassızlık yapıyor gibi geldi bana. Umarım öyle bir şey yoktur. Çünkü bunların kafası hem bulunmuyor, bulunsa da çok pahalı. MMC 5 demiş. Bakalım. Umarım problem yoktur. Yine mekanikte bir problemimiz var. Zaten gürültü, dip ses yapıyor motorda. Ya volon bir yere çarpıyor ya da motorda bir problem var. Ona da bakacağız. Ondan sonra işimiz kısmen bitecek. Hemen pick-up'ımızı kontrol edelim. Kolda bir dengesizlik var. Yayın nesi ya? Yay buraya nasıl girmiş? Bunda bir problem var, evet.
Şunu çıkaralım, başına bir iş gelmesin. Seni de bir durduralım. Şimdi kolun altına yay takılmış. Çok fazla aşırı çekiyor kolu. O yüzden buraya açıp bakmamız lazım. Şimdilik burada şunu kaldırıp bunu alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Bu nasıl buradan dönmüş ya? Allah Allah. Hı. Tamam. Çok güzel. Şimdi sıkı yayın yerini alalım. Oo, bu niye böyle salınım var bu kadar? Önce 45'i deneyelim. Çalarken vakit kaybetmeyeyim, hemen mekanik kısmını da sökelim. Sesi nereden yapıyor bakalım. Motordan yapıyor büyük ihtimal. Onu da biraz yağlayalım. Evet, motordan yapıyor sesi. Biraz yağ dökeceğim ona. Motorun dibine, milinin dibine. Evet, anında kesti diyebilirim sesi. Çok güzel. Lastikleri yeni değişmiş belli ki. Orijinali biraz daha kalındır bunun. Ama sorun değil. Önemli olan çalışması. Tamam. Motor da sesi kesti. <laughs> Oldukça basit oldu bu ama bakalım. Tabii test edeceğiz. Deneyeceğiz. Biraz ses vereyim. Ama size dinletemiyorum. Kusura bakmayın.
Tamam. Speaker B de çalışıyor. Şöyle dur ya da şöyle dur. Birazdan sana geleceğim. Geri almamız da düzgün. Tamam. Şimdi bir de 33 devirimize bakalım. Devir ayarlarını yaptık zaten. Bu arada merak edenler olursa Android'de de var. iOS'ta da var. Pick-up'ın devrini ayarlamak için RPM kalkülatör diye bir program var. RPM, RPM diye geçiyor. Bununla devir ayarınızı kontrol edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi tekrar pick-up diyelim. Evet, süpersin. Kasetçalarımız çalışıyordu zaten. Şunu durduralım. Biraz yavaş gibi geldi bana. Hemen devir ayarımıza da bakalım. Daha önce göstermiştim nasıl yapıldığını. Tekrar göstereyim. Bu değil. Sen şurada dur. Şunu da göstereyim. Tamam, yeterli. Şimdi bakalım. Play. Evet. Ses biraz rahatsız edici. Şimdi ne yapıyoruz? Burada frekans yazıyor aşağıda. Tabi göremiyorsunuz muhtemelen. Onu 3.33 kHz'e getiriyorum. Çünkü kaset kaydını öyle yapmıştım. 3.32, 3.33. Tamam. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Güzel. Şimdilik bir daha dinleyelim bakalım.
Evet, buraya kadar her şey çok güzel. Şimdi ekran lambalarımıza bakalım. Pikap kısmımız tamam. Kaset kısmımız tamam. Devir ayarımız tamam. Sadece ekran ışıkları kaldı. Neredeymiş bunlar? Şimdi şunları bir sökelim. Şunu sök. Diğeri soketli mi? Değil. Bu soketli mi? Değil. Mecburen üstünde yapacağız. Evet, dikkatli bir şekilde bakalım. Şimdi şurada olduğuna göre burayı komple dağıtacak mıyız? Yapma be. Kötü oldu. Şu ne? Şu ekran ışığı gibi duruyor. Muhtemelen ekran ışığıdır ya da tek bir lambayla aydınlanamaz ama bu. Oo, hepsini sökecek miyiz? Yapma be. Yok, şunu sökersek burası gelir. Şunu sökersek üst taraf gelir. Bununla işimiz yok. Süper. Ama şurada var. Başka? Burası bu kadar. Oo, ama kurcalanmış bu ya. Diğer lamba da burada. Buna buradan ulaşabilir miyim? Bir şekilde buradan ulaşmamız lazım buna. Ama nasıl? Hı.
Çıkarmanın bir formülü olmalı. Yoksa ön metali sökmemiz gerekecek. Bir dakika ya. Şuradan yok, kurtaramayız, mümkün değil. Ah, yapma. Şimdiki bu metali nasıl sökeriz? Bu zaten çıkık gibi duruyor. Ha. Önceden bir zorlamışlar burayı. Evet, böyleymiş. İşimi zorlaştırıyor, başka bir şey değil. Şimdi şöyle yapacağım. Mecburum. Lambayı buradan söküp önden alacağım. Oy maşallah. Çok güzel.
Evet, FM'in niye çekmediğini anladık. Variable'da problem olduğunu düşünüyordum. Variable potanslı yapmışlar burada. Potans üzerinden arıyor FM'i. Yine burada otomatik hafıza kısmı var. 4 tane kanal kaydedebiliyorsunuz. Orada problem yok ama normal burada taradığımda, normal FM istasyonunu aradığımda ya bir çekiyordu bir çekmiyordu. Onun da sebebi bu. Şuradaki tırnakları kırılmış ve bunlar bir değiyor bir değmiyordu. Şimdi onu yapacağız. Oraya normal bir potanstan ayak uyduracağız. Tırnak uyduracağım daha doğrusu. Başka da yapacak bir şeyimiz yok. FM çekmiyor. Çekmez tabi. Cihazın her yerine parmak atmışlar. Ay ay. Şunu uydurabilirim. Evet. Şöyle bir parçamız vardı. Tırnakları kırıktı. Ona tırnak yaptım. Gayet de güzel oldu. Şöyle odaklasan ya. Odaklayabiliyor mu bilmiyorum ama. Şimdi yerine takalım bunu. FM çünkü manuelde aramıyordu. Aramama sebebi de buydu. Şimdilik montajımızı yapalım. Deneyelim bakalım. Şu an kaçtayız? 98. Ses ver. Evet. Evet, FM ayarımız da tamam. Artık toplayabilirim. Bayağı uğraştırdı bu arada. Ama değdi. Önemli olan olmasıydı. Variable'ın da problem vardı. Potansın tırnakları kırılmıştı. Onları düzelttim. Yine ayarlarını yaptım. Artık toplama zamanı geldi. Bundan sonrası test. Test edeceğiz. Herhangi bir sorun çıkartacağını sanmıyorum.
Perle posunda bekleyen
De yerini almaya hazır mısın?
Hem çalışanlar hem öğrenciler adına hayat kurmacasına.
Huylarını güzel gösterir.
5.92.
Yoğun. İçeride de durum iç açıcı değil açıkçası.
Evet, telife girmesin. Cihazımızın son testleri bitti. Neredeyse bitmek üzere. En azından videoyu sonlandırmak adına neler yaptığımızdan bahsetmek istiyorum. Daha sonra bir süre daha cihazı test etmeye devam edeceğim. Cihazımızı ilk geldiğinde 33-45 problemi vardı. Devir tutmuyordu. Hangi programı kullandığımı, nasıl devir ayarı yaptığımı sizlere gösterdim. Eğer orayı izlemediyseniz, atlatarak geldiyseniz buraya kadar bence videoyu geri alın. Ondan sonra kolumuz sürekli geri çekiyordu. Kolun skating yayı dediğimiz yayı kolun etrafında bir kere neredeyse dolanmıştı ve kol sürekli kendini geri çekiyordu. Çekmek istiyordu. Yay geri çektiği için ve sapma ayarlarımız da haliyle doğru değildi, düzgün değildi. Onları da yaparak pick-up kısmını bitirdik. Motor kısmı kısmen bizi fazla uğraştırmadı. Motoru çok aşırı bir ses yapıyordu. Onu yağlayarak düzelttik. Ki cihaz zaten öncesinde bir bakım görmüş, lastikleri değişmiş. O yüzden lastiklerini değiştirmedim. Daha önceki videolarımda da zaten devir ayarını nasıl yaptığımı göstermiştim. Yine bir kez daha göstermek istedim. En çok beni radyo kısmı uğraştırdı aslında. Hafıza kısmında problem yoktu. Buradan ayarlıyordu ama manuel olarak ayarlamak istediğimde bir çekiyordu, bir çekmiyordu ya da hiç çekmiyordu. Variable'da problem olduğunu gördüm. Variable demeyeyim ben ona, variable yapmamışlar. Variable aslında değeri değişen bir kapasitör diyebiliriz. Adamlar altına potans koymuşlar. Potansın değeri değişerek FM ayarlıyor. Onun altındaki teller de kopmuş ve önceki tamirci onları biraz kaldırarak tekrar yerine takmış ama muhtemelen ya üzerinde birkaç tane vardı ya da hiç yoktu. Oraya temas ediyor etmiyor gibiydi. Onu komple çıkartarak eski potanstan Güzel sağlam bir yay takıp oraya lehimleyerek eskisi gibi montajladım. Yine FM'in frekans ayarlarını yaptım. Sinyal jeneratöründen sinyal göndererek artık megahertzlerimizi de doğru bir şekilde gösteriyor. Uğraştırdı ama değdi. Güzel bir cihaz. Ufak tefek çizikleri var ama o da bu güzelin kusuru olsun. Gayet güzel oldu. Güle güle kullansınlar. Biraz daha test ettikten sonra cihazımızı teslim edeceğiz. Bir de ne problemi vardı? Onu unuttum. Ses potansında problem vardı. Potans kesiyordu, kesme yapıyordu. Yine aynı şekilde aslında variable'ın üzerindeki potansa benzeyen bir arızaydı. Potansın içindeki tırnaklar kırılmış, yerinden çıkmış bir kanalınki. Bir değiyor bir değmiyordu. O yüzden de sol kanalı çalışmıyor gibi gözüküyordu. Allah'tan çıkışlarında problem çıkmadı. Sadece potansı düzelterek o problemi de çözmüş olduk. Evet, benim için güzel, keyifli bir tamirdi. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.